Bunları sadece 2002-2007 arası doğanlar hatırlar part 5. Şimdi listenin birinci sırasında bu oyuncak vardı. Bu oyuncak sakıza benziyordu aynı. Elini işte tutuyordun, çekiyordun, işte bu arkadaşı sana uzatınca elektrik çarpıyordu. Öyle bir saçma sikko bir oyuncaktı. Bu Levi's tişört vardı bu abinin üzerindeki. Ya Allah'ın belası bir tişört. Yani pazarda ne kadardı? 25 lira mıydı, öyle bir şeydi. Herkes alıyordu bundan. Yazın görmen lazım. Bunun beyazı vardı işte. Siyahını çok giymezler. Hepsi beyaz giyerlerdi. Alta böyle dar paça böyle kot. Beyaz bir ayakkabı takılıyorlardı böyle sokakta. Değişik saçma bir şeydi ya. Bugünün parlak montu gibi. Ah, bu kalemler vardı. Bu kalemler görünmez kalem diyorduk biz buna ya. Arkasında mor ışık vardı. Mor ışığı tuttuğun zaman böyle yazdığın yazı gözüküyordu ama normalde gözükmüyordu. Bir de bu jöleler vardı. Bu jöleler 25 kuruştu zamanında. Meybuzun yanında oluyordu bunlar genelde. Tadı bok gibi bir şeydi ama yani yine alıyorduk, çocuktuk, ne yapayım yani. Devamını part 6'da atarım. Hadi görüşürüz.